Budur.
Melek, sen şu Herzog'un telefonunu incelesene. Civan Koral'la ilgili bakalım bir ipucu bulabilecek miyiz?
Civan Koral?
Yani sen bir adam yakaladın ama kimdir nedir bilmiyorsun, öyle mi?
Bak Ceniko, Türkiye'nin en büyük kuyumculuk firmalarından birinin sahibi Civan Koral'ın peşindeyiz. Şimdi bu adamın altın kaçakçılığı yaptığını biz zaten biliyoruz. Ama uluslararası bir suç örgütünün Türkiye ayağı olduğuna dair de elimizde ipuçları var.
Silah, uyuşturucu, para aklama ne ararsan var bu heriflerde. Ama çok zekiler, titizler ve asla iz bırakmıyorlar.
Eğer Civan Koral'ı yakalarsak örgütün Türkiye ayağını çökerteceğiz. Ama lakin ele geçiremiyoruz.
Henüz. Ya şöyle, Civan Koral bir süredir İngiltere'de yatırım yapıyor. Şimdi bu adamın annesi Handan, bu adamın abisi Murat, ondan sonra kardeşi Hilal, hepsi beraber Koral Mücevherat'ta çalışıyorlar. Bir de bunların küçük kardeşleri var, Elif. O daha 17 yaşında.
Adam şu an Antalya'da. Ama İstanbul'daki evi kale gibi korunuyor. Yani evinde iş yerinden daha fazla silahlı koruması var bu adamın. O yüzden o evde kesin bir şey gizliyorlar.
Ve şefimiz Onur Karasu o eve de girmenin bir yolunu buldu.
Nasıl?
Şefin bildiği yerden çıktı. Kendisi çocukluğundan beri kuyumculuğa meraklı. Hal böyle olunca da Hilal Koral'ı tavlamak için çok da zorlanmadı. Nasıl mı? Tabii ki karizmasıyla.
Evet, 14 bin dolar arıyoruz efendim. Hanımefendi 14 bin dolar verdi. Satıyorum. Satıyorum ve sat. Hayırlı olsun efendim. Güzel günlerde kullanın. Şimdi sıra günün en değerli parçasına geldi. Görmüş olduğunuz bu broş, hanedan koleksiyonundan ve çok nadir bulunan bir eser. Topkapı Sarayı sanatkarları tarafından özel olarak imal edilmiş. Üzerinde tam 50 adet elmas barındırmakta. 30 bin dolar ile başlatıyorum efendim. 30 bin dolar var mı artıran? 31 bin dolar. Teşekkür ederiz efendim. Var mı artıran? Beyefendiden 35 bin dolar geldi. Evet, 35 bin dolar. 38 bin dolar hanımefendiden geldi. Çok teşekkürler. Arkadan 39 bin dolar geldi. Çok teşekkür ederiz efendim. 39 bin dolardayız efendim. 40 bin arıyoruz efendim. 40 bin dolar arıyoruz. 40 bin dolar geldi hanımefendiden. Çok teşekkürler. Var mı artıran? 43 bin dolar geldi. Teşekkürler. Var mı artıran? Müthiş bir rekabet var efendim. 44 bin dolar geldi hanımefendiden. Çok özür dilerim efendim. Sanırım beyefendi en arkadan özel bir teklif verecek. Kendisini duymak zorundayım efendim. Çok özür diliyorum. Evet efendim. Beyefendi tam 60 bin dolar verdi. 60 bin dolar. Beyefendiye 60 bin dolara satıyorum ve sat.
Pardon, bakar mısınız?
Hilal ne yapar eder Onur Karasu'yu bulur ve ertesi gün kuyumcu dükkanını ziyarete gelir.
Vay be. Ha? 5 dakikada ayarladı yani kızı. Manitalar mı şimdi? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Ali? Nasıl? Geri adapte olabildin mi?
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Arkadaşları da sizi de çok özlemişim. Öyle laflıyorduk. Duydunuz zaten, değil mi?
5 dakika bekle, sonra git Herzog oyala.
Tabii şefim. Oyala derken şefim?
Yani eline dizine hakim ol, adamın kafasını kırma. İncitici sözlerinle adamın kalbini kır Ali'cim.
Aradığımız bağlantıyı bulduk. Herzog'un verdiği numara Kadir Turan'a ait. Civan Koral'ın koruması.
Evet, bu adam sürekli Koralların evinde.
Hı hı. Kadir Turan 3 gün sonra Herzog'a bir liste verecekmiş. Offshore banka hesap bilgilerinin ve yapılacak ödemeleri içeren bir liste.
O zaman biz o listeyi ele geçirirsek...
Değil Civan Koral'ı yakalamak, bütün uluslararası bağlantıları da çökertiriz. Ve o liste şu an Civan Koral'ın evindeki kasada.
Ne oluyor ya?
Şefim?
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 Onur nereye gidiyorsun?
Kasayı bulup açmaya. Belge teslim edilirken Civan Koral karışmaz, yakalayamayız. Ancak evindeki kasada bulursak o zaman onu hapse atabiliriz.
Bir dakika, bir dakika şefim. Şimdi sen daha önce bu eve hiç girmedin. Şu an Hilal de evde değil. Hangi bahaneyle gireceksin?
Ya nasıl göreceğiz biz seni? O odada kamera yok ki.
Melih, bana bir gizli kamera ayarla.
Gözlük mü, kalem mi?
Sen ne ara ayarladın oğlum bunları?
Boş zamanımda yaptım, öyle lazım olur diye. Şuraya basınca da açılıyor şefim.
Mikrop kapmasın diye.
Tamam Melek, sağ ol. Hadi hepiniz işinizin başına. Şu marinadaki kadın kimmiş bana bulun.
Seni pataklayan kadın mı şefim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.